Melih Bey, fuarın ikinci günündeyiz Home Tekstil'de. Nasıl yorumlayacaksınız ilk iki günü?
Evet, ikinci e, gündeyiz. E, nispeten yani dün ve bugün gene e, misa- ziyaretçilerimizi ağırladık. Yani kalabalıklık olarak tatmin edici bir kalabalıklığımız var esasında baktığımızda. Tabii ürün grupları ve diğer e, maliyetler vesaire anlamındaki görüşmelerimizi yapıyoruz müşterilerimizle. Tabii e, coğrafi olarak biraz daha beklediğimiz, özellikle bizim şirket olarak beklediğimiz taraflardan çok ziyaretçi olmasa da e, özellikle Rusya, Arabistan taraflarından e, ve Türkmen ülkelerinden ziyaretçilerimiz var.
Hı hı.
Onlarla görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Yani şu ana kadar memnun diye memnunuz diyebiliriz ama genel olarak genel konjonktürü değerlendirecek olursak da tabii mevcut işlerimizdeki maliyetlerin e, sıkıntılarını yaşamaya devam ediyoruz daha hala. Ama en azından fuarlar bir nebze daha bizim bizim için tekrar e, hevesimizi, heyecanımızı yerine getirmek için bir araç.
Bir hareket kazandırıyor. Şöyle bakabilir miyiz bir de? Heimtextil'in ardından tabii ki Mayıs ayının sonuna geldik. E, iki bin yirmi dört yılının neredeyse e, yarısına doğru e, geliyor. Bu süreci nasıl yorumlayacaksınız? Nasıl geçiyor tekstilci için, sanayici için, Denizli için?
Yani Heimtex'de daha fazla beklentiyle gitmiştik esasında ama Heimtex'teki işte gerek Rusya'nın gelememesi, e, diğer uzak ülkelerden de çok fazla şey olmadı, ziyaretçi alamadık. Heimtextil'e nazaran Hometex biraz daha hareketli o açıdan. E, ilk üç ayı değerlendirdiğimizde tabii ki e, kur baskısından, baskısından kaynaklanan maliyetlerdeki zorluklar e, artıyor.
Evet.
E, önümüzü tam olarak net iş, işin açığı programlayamıyoruz, göremiyoruz. E, biraz da küçülerek devam ediyor esasında işler. E, bakalım hani biraz da sabredeceğiz, sab- sabredeceğiz gibi görünüyor.
Pandeminin ardından birçok olumsuzluk yaşandı dünyada. Rusya-Ukrayna savaşı, e, ardından İsrail zulmü, e, İran'da yaşanan gelişmeler, dediğiniz gibi e, dövizdeki kur, dalgalanma, bunun içerisine ham madde, iş, işsizliği, her şeyi üst üste koyunca tabii ki sanayicinin işi oldukça zor.
Evet. Tabii şu an şu an ciddi bir, hani hep diyoruz ya, kötü bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Ee, dipsiz bir kuyu gibi dibi daha göremedik.
Evet.
Nerede, nerede dibi görüp tekrar yukarı çıkabileceğiz? Artık e, önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Bekleyeceğiz. Peki, e, hayırlı uğurlu olsun tekrar e, bu fuardan da ümit, e, ümitli bir şekilde memlekete döneriz diye ümit ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Aynen, aynen inşallah.
Hakikaten herkese de kolaylık diliyoruz.
Aynen.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.